Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. doksan günün sonunda gene birlikteyiz. Yine beraberiz, buradayım. Ee, zaman çok çabuk geçiyor. Ee, nasıl geçtiğini inanın ki ben de anlamadım. En son e, videosunu dahi çekmek istemedim. Ee, bir ban yeme durumum olmuştu. Ee, üç aylık. doksan gün sürdü toplamında. doksan günün sonunda tekrardan e, oyundayım. Yani e, YouTube'la, yani P U B G Mobile Lite'la birlikteyim. E, doksan günün sonunda yine hep beraberiz. Artık video çekmeye, videolarımı devam ettirmeye elimden geldiğince çalışacağım. Biraz hastayım, kusura bakmayın. E, videomuz e, biraz başlangıcı kötü olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Biraz dediğim gibi hastayım. Ee, öncelikle e, herkese e, selamlarımı iletiyorum. Buradan bütün izleyenlere, izleyicilerime. Çok fazla takipçimiz yok falan ama e, belki ilerleyen zamanlarda daha çok büyürüz. E, beş K, on K, yüz K takipçilere ulaşırım. Belki ben de bir YouTuber olurum. Ya benim yani bu videoları çekmemdeki amacım sadece geçmişteki bir hatıra, yani geçmişte bir anı bırakmak. Ee, umarım e, YouTube'da da ilerlemem e, olur. Videolarımı beğeniyorsanız e, abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi öncelikle biraz heyecanlıyım tabii ki. Şöyle bir hesabımıza girelim. Sonunda ilk defa hesabımdayım şu an. Ee, ben daha önce bir defa girip çıktım. Ama sadece kısa bir U C yükledim çıktım. Hesabın envanterini dahi açmadım. Şu anda hep birlikte unuttuklarımı inceleyeceğim. E, biraz da U C'm var. Belki bunlarla bir sandık açarım, bir şey yaparım. E, nereden başlayacağımı hiç bilmiyorum. E, öncelikle hesabımız bu şekildeydi. En son bu setimizi almıştık. Son videomuzdan da hatırlayacak olursanız. Yükleniyor geliyor biraz da. Evet. Ee, düzelirse güzel olacak. Videomuzu rahat bir şekilde çekelim. Sıkıntı olmasın. Şöyle bir envanterinden başlayalım hesabın. Evet. Burada çok şeyi unutmuştum dahi. Yani bu setleri falan. Sadece hatırladığım bir iki tane destansıydı yukarıdaki gördükleriniz üzere. Kafalıkları çıkarmıştık üç ay önce falan. üç aydır girilmiyor hesaba. Ee, en son minimizi falan yükseltmiştik. Ee, bu şekilde ilerlemiştik. Şöyle Bakalım bakalım ne gelmiş ödüller olarak. Ödül olarak bu set daha önce gelmişti. Yani bu çark daha önce gelmişti. Ee, güzel bir sandıkmış. Başka ne gelmiş? Şuna bakalım bir de yan tarafındakine. Biraz yükleniyor var. Ee, yani gideri var bu setlerinde ama buraya çok U C istiyor. Şu an e, oyuna bir U C yüklemenin bir anlamı yok fazla. Ee, şöyle bir sekiz yüz dokuz yüz bin U C ile kısa bir sandık açılımı yapacağım. Şöyle bir günün ilkini bir çevirelim. Heh, zaten belliydi, tekli verecek. Neyse bir onlu çevirelim bir de. Umarım bize kalıcı bir şeyler verir. Pek sanmıyorum ama tahmin ettiğim gibi full parça verdi. Neyse bakalım. Bir onu daha çevireceğim. Süreli motosiklet verdi. Şuradan kaskı veya çantayı verse güzel olur ama. Tahmin ettiğim gibi boş beleş geçiyor işte. Neyse şuradan bir ufak bir totem yapalım bari. İki tane bu sandığımızdan varmış. Bunları açalım. Buradan da bir şey vermedi. Giysi sandığım varmış. Galiba bu set bende vardı ama bilmiyorum ya. Yine de şöyle bir onu patlatacağım buradan da. Videonun da süresini fazla hızlı tutmak iste şey tutmak istemiyorum. Uzun tutmak istemiyorum. Şöyle direkt geç yapayım hatta. Eh, yani seti süreli verdi. Diğerleri zaten bizde varmış. Set yokmuş. Ben set var zannediyordum. Böyle yedi tane kuponum var. Şunları da açacağım. Tabanca. Maske. Gene maske. Ah, bir defa daha süresiz çıktı tabanca. İyi.
Aa, bu da süresiz çıktı. Keşke seti süresiz verseydi. Neyse. Yo, yetmiş iki tane de parçacığımız var. Dur onu biraz sonra değerlendireceğim ben. Şuradan bir üç tane açalım. Şans kırmak adına. Gelelim buradan şu sandığımızı bir patlatalım. Son kez. Zaten bir onlumuz kalmış. Umarım kalıcı bir şey verir. Çanta olur, kask olur. Scarlet'i istemiyorum. Başlatalım gitsin. Ama vermez yani, pek umudum yok. Zaten setin çıkması imkansız. Çıkması imkansız setin. Ama
Anam çıldıracağım ha. Çıldır.
diğerlerini de vermedi. Maalesef şansımız yokmuş. Bir tane paraşütümüz oldu. Bakalım burada ne alabiliyoruz? Altın parçacığı açabilirim ya. En fazla iki tane alabiliyoruz. En fazla beş tane alabiliyoruz. En fazla bir tane alabiliyoruz. dokuz tane kaldı elimizde. Onlarla da bunları almaya değmez herhalde, bakayım. Aynen değmez. Her neyse. Parçacığımıza bakalım. seksen parçacığımız var şu anda. Arkadaşlar yorumlarda ya ben buradaki A K M'yi olsun, ya sevdiğim destanslar olsun, her şeyi aldım. Ee, yükseltilebilir olsun, araçlardan falan olsun. Mesela şu araba falan, sevdiğim her şeyi aldım. Ee, yorumlarda en çok, e, hangi set yazılırsa veya hangi çanta, hangi kask, hangi buradan araba skini fark etmez. Hangisi yazılırsa onu alırım ya. seksen parçamız varmış. Bunu yüz yirmiye de tamamlayabilirim. Yani yumum yayı da alabiliriz. Şunları da alabiliriz. Veya buradan gelir jant setini de alabilirim. En aşağıda, e, kasklar bölümünde sürümcü kaskı bende yok. Onu da alabilirim. Bakarız ya. Yorumlarda en çok hangisi gelirse onu almayı düşünüyorum şu anda. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, videolarımı beğeniyorsanız eğer, e, video çekmeye devam ederim. Siz bana ne kadar destek olursanız ben de o kadar çok, o kadar güzel videolar çekerim size. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.